Evet sevgili YouTube, tekrardan selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O bebişim, kocaman çocuğum benim. Tamam yeter de annenin işi var. Alex ne haber lan koca? Ay ben seni her zaman seveceğim dedi. Sağ ol. Üf, Marlon tamam ya. Şu satacaklarımı satayım da komiserim. Şimdi buradan neleri satayım? Söyle bana. Oy, iridium cevheri bulduk, çok güzel.
İridium'u satma.
Yok satmam, hayatta satmam.
Satma onu, satma.
Kuvar satabilirim. Güneş özü.
Güneş, hayır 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 hayır. Güneş özünü al Özge.
Tamam, kemik parçası sattım.
Güneş özünü al.
Hiçbir şey satmıyorum. Boşluk özünü satayım o kadar.
Satma satma aynen. Boşluk özü aynen onları sat. Mağara avucu da bu arada kalsın.
Okey. Ben onları yerine koyuyorum.
Domuzlarımızın hepsi büyüdü Özge bu arada. Sen onlar işini halledersin domuz şeyleri.
Aynen aynen. Çoktan büyüdü bu arada.
Aa,
Hı. 2 gündür büyükler.
o zaman Özge sen buralarda takıl, ben madene geri gidiyorum.
Ben de geleceğim. Maden lazım. Bu yaban avucunu biz nereye bırakıyorduk ya? Neyse şuraya bıraktım şimdilik.
Yaban avucunu Özge toplananlara bırak.
Koysana komiserim, yeşile bıraktım ben.
Tamam. Mora bırak ki.
Bu şeyleri de yeniledim tekrardan.
Cevherleri de koydum ben. Aa, hiç altınımız mı yok bizim?
Var var, bende var.
On numara iş mi?
9 tane ama. <laughs> Çok değil.
Tamam Özge bırak hepsini sen.
Dur.
Hepsini bırak. Özge yapma öyle, bana ver.
Yapmayayım mı? İridiumu yapmayayım mı?
Bana verseydin keşke. İridium Özge hepsini geri şuraya koy da bir toplayalım.
Al attım sana.
Sandığına koy da toplayalım hepsini.
Al attım her şeyi.
Tamam. Kediye bak Özge.
Ha, gri.
Uy ne kadar çok şey çıkmış ya. Süt falan. Sanırsın toplu üretime geçmişler.
Özge sen şarapları koymadın herhalde.
Sattım.
Yerine yenisini koymamışsın.
Ha yok, evet koymadım. Komiserim bizim biraz daha sütlük falan yapmamız lazım bu arada.
Gerek yok ya. Yeter onlar bize. Seviyor musun sen domuzları?
Hı hı. Hepsini.
Tamamdır. Özge sen bu yer mantarı yağı işine sen biraz hani önem ver.
Birazcık daha yapacağım makinelerden komiserim.
Bayağı
Yetmiyor.
Yok yok. Özge hayır. Ya günde iki tane çıkarabilirsin. Yapma.
Ha gerçi o da var.
Kerestemiz şu anda yetmez. Bizden kereste istiyorlar.
Evet.
Keresteyi başka iş için kullanacağız. O yüzden kalsınlar.
Ha şunların yerini değiştirecektim ben hazır. Ne möylediniz be mü mü. Kardeşim çık şuradan. Hı. Tamam. Bir şunu bir atlayalım. Komiserim ortalık 56 oldu hayvanlardan ya.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Hele bir kış gelsin. Kış gelsin de bir sokağa çıkma kısıtlaması ilan edilsin orada.
Aa tren geçiyor.
İstersen git trenin oraya.
Aa hiç uğraşamam, gördüm bir kere. Tamam ben şimdi ne yapacaktım?
Trenden sanki maymuna...
Madene geliyorum.
Aynen ben şeydeyim.
Dur şunlar oldu hazır.
Kuru kafa madeni.
Şunları bir halledeyim de komiserim.
Geliyorum ben de. Kaç taşımız oldu ve kaç günümüz var?
189'a Özge, 5 günümüz var. Hallederiz.
İyi. Ama her gün de bin bin bilet gidiyor.
Gitsin kız, bin ne olacak? Bir tane yağ.
Gerçi doğru.
Bir yağdan 1400 veriyor Özge bize.
Geldim. Kaçıncı kattasın?
HG. Daha birdeyim. Tüm taşları kırıyorum ya.
Dur geldim ben de.
Gel Özge, hadi gidelim.
Sol taraf bende.
Aynen, sağ taraf bende.
Güzel güzel altın cevherimiz falan da azalmıştı. En azından onları da halletmiş oluruz.
Delik buldum Özge.
Buldum.
Delikten atlayacağız.
Ha, ben de şey buldum. Merdiven buldum.
Yok yok. Delik. Gel Özge bu tarafa.
Kaç kat aşağı?
7 kat.
İyi. Komiserim çıkabilecek misin?
Geldi Özge, kaç. Delik bulduk gene. Köşeye sıkıştır Özge. Aynen öyle. Heh. Vur. Vur ağzına ağzına vur. Ağlat lan onları.
<laughs> Tamam. Dur.
Direkt koy Özge ya. Bomba koy.
Yok, yemek yiyeceğim de şimdi.
Bekle bekle, hatta dur. Kaç kaç. Tamamdır. Kır ha, tamam. Tamam hadi gel. Delik kız delik.
Ay unuttum. Pardon. Ben nasıl ulaşacağım sana?
5 kat var aramızda Özge. Neyse sen oradan 5 katta artık ölme.
İş.
Yani ben hatta ben ölebilirim çünkü bende ping var. Sürekli sekiyorlar da ben ha. Hatta Özge delik buldum. 5 kat aşağı inersen burada da var bir delik.
Ben de Özge hızlı inmeye bak.
Buldum zaten de şunları da alayım. Kocaman yerden bir tanecik şey çıktı ya. Şöyle daha kolay bir yöntem buldum. Bir sağa bırakıyorum, bir sola bırakıyorum. Aa, ne oldu?
Kaçamadım. Bayıldım, kaçamadım.
Neyin gitti?
Of. Bilmiyorum ya. Canım çok sıkıldı ama Özge ya. Vuruyorum. Pink'ten dolayı gitmiyorlar geri ya. Sektiremiyorum. Canım çok sıkılıyor ona ya. Of. 9 nesne neyim düşmüş? Oh. 10 numara iş.
Ne düşmüş?
Ya önemli bir şey değil ama 4800. Bütün ceot, yaşam, kumaş, iridium cevheri, kömür, demir cevheri, bakır cevheri, taş, ahududu.
Yarın gidip hepsini alabilirsin ki. İridiumları gidip alırız yarın ya da taşları.
Ya alırız da. Canım sıktı ya işte. Vuruyorsun sekmiyor geri ya. 500 tane olmuş bu arada Özge taş.
İyi. Hatta taşları almaya bile gerek yok yarın yani. Yaparız elbet. Ben şu hayaleti öldürebilirsem şayet. Öl artık ya. Hı, şükür bacım. Sağ ol.
Bomba koy ortaya Özge, gel ya gel hadi gidelim. Saat 12 Özge.
Hı. Şurayı bir halledeyim bu katı. Burada bayağı taş var çünkü.
Ayrıldım.
Tamam Özge hadi gel.
İridiumları alalım istersen yarın gidip.
Aynen aynen. Ha, bizim için önemli olan o.
İridiumlar önemli çünkü. Elmastan 2 tane yapabiliyor muyduk?
Sat Özge sat sat. Sat elması. Bak yıldızlar da satabilirdim de neyse. Hadi Özge yat yat, ben hallettim orayı, yat.
Hallettin mi? Okey.
Hallettim hallettim hadi. 1.20.
Okey.
Bakalım paraya.
Kristalaryum. Uy, iyi para bu arada.
Yer mantarı yağından Özge 11K geliyor.
Gayet temiz. Yer mantarı çok iyi.
K geliyor.
Bir de ben üstümde 3 tane daha yapamadığım vardı düşün.
3 gün oldu herhalde Özge.
Ne için?
YouTube.
Ha yok yok daha 2 daha.
Kim? Ha tamam.
Bebişim bebişim. Lan adam. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim bu çocuğa da. Neyse dur al yumurta yersin. Heh. Şimdicik. Kosmenim şimdi yapacak burada işlerim var. Sonra geleceğim yine maden. Ama madene aynı anda gidelim bence.
Yok Özge ya, ben onda biraz benim de açgözlüyüm. Çok fazla savaşmak istedim ya. Yani 3-4 tane mumya ile birlikte savaştım. Sonra bir anda şey oldu. O neydi? O siyah. İşte
Ha, fazla alan.
duman geldi. Yok yok duman geldi.
Tam işte fazla geldikleri.
Ondan dolayı aynen aynen. Uçan şeyler hemen bir anda 3 tane birden etrafımızı sarı verdi. Araya alıp dövdüler ya.
<laughs> Tamam, şu yumurtalarımı koyayım.
Gıdık çık aradan gıdık. Komiserim çok dar ya bu şeylerin yeri. Domuzların. Hiç gözükmüyor yani hayvanların çıkardığı şey.
Onu ayarlayacağız işte.
Dur daha var mı bakıyorum daha. 8 de dolu. 7 tane daha şey var. Yapılacak.
Yok Özge, hepsini tek seferde yapmayalım.
Derken?
Ya çok malzeme harcıyoruz ya. Özge istersen aşağı inip o gizli ormandan kereste al toplayabilir misin?
Olur. Çok iyi olur hem de. Ama taş şey yapmamız lazım.
Şimdi ona da ben gidiyorum.
Ama ölme bak.
Tamam Özge, dikkat edeceğim bu sefer.
Ben buradaki taşları da alıyorum.
Hı hı, tamam. Gizli ormanın yerini biliyorsun herhalde Özge.
Biliyorum biliyorum.
Paramıza baktın mı Özge?
191K.
İyi gidiyor iyi.
Önüme geldikçe taşları da alıyorum. 8 10 8 10. Bugün ayın 11'i. Tekli gün neden şeyci gelmemiş?
Gelmeyebilir. Bu arada Özge istila edilmiş maden var. Üf, ilk kat direkt istila edilmiş madenden girdim. Bakayım. Ha, tamam değiştirdim. Tamam, iyi.
Aldım keresteleri.
Bunu aslında her gün yapmamız lazım.
Aynen.
Çünkü çok lazım yani. Her şeyde gerekiyor. Bunlar da çok az veriyor ya. 2-2. İyi şey topladım ama. Böğürtlen.
Güzel.
Tamam. Hallettim burayı. Geleyim mi taşa? Aslında ben burayı halletsem daha tatlı olabilir ya.
Gel Özge gel. Ne yapacaksın oraya Allah için? Gel Özge gel buraya gel.
Şuraya baksana. Burçak tarlası olmuş.
Olur. Kışın hepsi gidecek. Hatta Özge sen silo koyabiliyorsan silo koy oraya. Bir tane daha. Bence Robin'e bir git silo koydur Özge.
Tamam.
Unutma yanına şey alacaksın Özge. Clay, taş ve 5 tane gümüş şey pardon bakır. Bakır barı alacaksın. Cevheri.
Dur atımı bulamıyorum. Ha, yok. Atım nerede be? Ya yine sıçtımın atı kayboldu ya. Ha buldum. Şimdi ben odunla taş alacağım değil mi?
Yok hayır Özge. Taş al. Kil al. Taş al.
Taş aldım.
Kil al.
Dur bir dakika. Kili bekle. Kil neredeydi? Yok burada değil. Kili buradaydı sanırım. Burada değil.
Kil de en başta olması lazım o şeyde. Taşın olduğu yerde.
Ha, kil de aldım. Başka?
Tamam bir de yanına şey al bakır.
Külçe kaç tane?
5 tane.
Tamam. Ben gidiyorum Robin'e. Bu arada şunları da halledeyim, öyle gideyim. Bugün efsane para gelecek bu arada, haberin olsun. Aşırı yani gelecek.
Nasıl?
14 taneye yakın mantar yağı şey yaptım.
Oh. Bir de ürünler olsaydı bugün Özge.
Ürünler de var. Ha.
Komple aşağısı şey yok. Kızılcıkların hepsinin olduğu gün. 100K'ya yakın para gelirdi.
Evet. Rekorumuz 60K ama. 62K. Bunları da böğürtlenleri de hep topladım gidiyorum. Şimdi Robin, Robin. Şunları da toplayalım. Aa, saat geçti ki.
Aynen.
Robin dışarıda.
Çok geç kaldın Özge. Çok geç kaldın sen.
Evet. Neyse yarın artık. Ben diyorum niye Robin dışarıda?
Yani niye çalışmıyor der mi? Git çalışsan.
Bana gereken şey taş, kil, bir de bakır şeyiydi değil mi? Okey.
Aynen.
Bunlar hala olmamış. Okey. 42 tane böğürtlen var üstümde. Hey maşallah yani. Bakalım burada meyve veren ağaç olmuş mu?
Ya maşallah.
Tamam, Sera'yı da kontrol ettim. Sera da tıkırında. Hadi bunlar olsun da artık. <clears throat> Çok merak ediyorum toplu sattığımda kaç para gelecek. O yüzden bekliyorum. Ne kadar saatte oluyor ki bu yağlar? Bayağı önce yaptım.
6 saatte oluyor Özge.
Ben bayağı önce yaptım. 1-2 saat olur herhalde.
6 saatte oluyorlar.
Okey. Ben de o sırada şunları bir halledeyim. Benim üstümde ne var? Şunu yerine bırakalım. Bu elmalar falan toplanmışlar değil mi? Mora.
Ben belli bir yerden sonra satıyorum Özge ya fazlalıkları.
Burada elma, armut falan bir şeyler var da çünkü. Şöyle yapalım o zaman. Tamam. Şunları da evin önünden kaldıracağım. Çok korkunç duruyorlar ya.
Ben koydun Özge Allah.
Hatta sileceğim bunları. Attım iskeletleri. Hiç beğenmedim. Niye silemiyorum ben? Allah Allah. Neyse şurada dursun. Alex'in spor alanına koyamadık. Şuraya koyalım. 12 oldu saat bu arada. Tamam Miss Komiserim, ben her şeyi yaptım. Satılacakları da sattım.
Tamamdır Özge. Geliyorum. Hop. Işınlandım.
Kaç oldu bu arada taşlar?
660.
Uyudum. Saat 1.
Geldim Özge, ışınlanmıştım zaten. Satacakları satıyorum. Tamam.
1:20.
Tamam.
Yes.
Yok çok da gelmedi Özge işte. Satsak bak. 9 tane satmışsın. 13K gelmiş onlardan. 3 gün oldu Özge. İstersen şimdi.
Tamam, sıkıntı yok. 14 tane satmış olmam gerekiyor ama.
Bilmiyorum Özge.
Aa, 4 taneyi yapamadım ki. Tamam, doğru.
Yani bitiremediysen olabilir.
Evet sevgili YouTube. Bu bölümde ne yaptık? Biz bu bölümde ne yaptık? Bayağı taş göreviyle ilgilendik. Bol bol satış yaptık. Başka ne yaptık komiserim?
Valla bölüm öyle biraz boştu ya.
<laughs> Yani siz yine de buraya kadar izlediyseniz hani boş tabii ki değil ama yani çok da bir şey yoktu.
Yani çok bir şey uğraşamadık yeni bir şeylerle. Yeni bir şeyler uğraşamadık. Sağ olun.
<laughs> Ne diyeyim şimdi? Taş görevini yaptık. Başlığı öyle şey yaparız.
İyi.
Evet. Tekrar tekrar söylüyorum. YouTube'da olduğu kadar Twitch'e de bekliyorum.
1K taş.
Twitch TV/Ozgetkc. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.